Herkese merhaba, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere bir okul alışverişi videosu çekiyorum. İlk olarak böyle market zincirleriyle ayrı video, işte ne bileyim Nezih'ti D&R'da onlarla bir ayrı video yapmayacağım. Çünkü yapamadım. Şimdi hemen aldıklarıma geçiyoruz. Geçmiyoruz pardon. Geçmeden önce hemen kullanacağım kalem kutu ve çantayı göstereyim. İlk olarak kullanacağım çanta bu. Geçen yıl da bunu kullanmıştım zaten. Bu İspey'in bir sırt çantası modeli, gayet geniş. Tüm ihtiyacımı karşılıyor. Çok memnunum. Linkini aşağıya bırakacağım. Siz de bakabilirsiniz ve almanızı da öneririm. Ama bunun rengi diğer bordolara göre biraz daha farklı anlayabileceğiniz üzere. Sonlara doğru siyahlaşıyor. Bunun bir de düz bordo rengi var. Ona da bakabilirsiniz. Bence o da çok güzel. Evet, çantam buydu. Bunu geçen yıl annem hediye olarak almıştı. Şimdi kalem kutulara geçeceğiz. Kalem kutuya karar veremedim. O yüzden size sormayı düşündüm bunun için. Birincisi bu seçeneğimiz. Bunu tabii bugün çamaşır makinesine atacağım ki güzel olsun. Bu İspey'in bir normal kalem kutu modeli. Ama şimdi ben fazla kalem bulundurmayı sevmediğim için yanımda <laughs> diyene bak, milyon tane kalem aldı yine. Ama fazla bulundurmayı sevmiyorum. Onun yerine evde tutuyorum. Çünkü okulda kullanabileceğim kalem sayısı gayet sınırlı bence. O yüzden belki bu bana büyük gelebilir diye düşündüm. Fazla gelebilir diye düşündüm. Ama tabii çantamla takım olmaları için renk olarak olması da marka olarak bunu bir düşündüm. Bir de bu var. Hologramlı kalem kutum. Bunu geçen H&M'den almıştım. Fermuarları siyah olan modeli şu an satışta H&M'de. Gördüm bu yılda. Yoksa bu kalem kutuyu mu kullanayım? Aşağıya yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bu ikisinden birini çünkü bu yıl kullanacağım. Şimdi aldıklarıma geçiyoruz. İlk olarak ne geçmiş kasaya? Bu geçmiş. Bu bir ajanda. 2020-2021 akademik bir ajanda. Yani ne süresiz ne de böyle sadece içinde gün ve ay planı olan bir ajanda. İçinde ders programı var. Ders notlarınızı takip edebileceğiniz bölümler var. Doğum günleri var. İşte ders bilgileriniz, ders hangi öğretmen gideceği, hangi sınıf vesaire bu tarz olan yerler var. Proje ödevleriniz için ayrı olan bir yer var. Yani öğrenciler için tasarlanmış bir ajanda. Bu Keskin Color'ın bir ajandası. Bunu Nezih'ten 39.90 almışım. Evet. Bu şekilde boyutu geçen yılki ajandama göre bir tık daha büyük. O yüzden bunu çok sevdim. Bu şekilde bence deseni de çok güzel. Biraz yakından tutayım. Siz de görebilirsiniz. Bu arada iç planı da bu şekilde. Günlük olarak planlama şeyine bakacak olursak. İçi de gayet büyük büyük olduğu için çok hoşuma gitti. Ve sıradaki şeye geçiyoruz. Sıradaki de benim mükemmel ve biraz da pahalıya aldığım defterlerim. Böyle 4 tane defter aldım. Bunlar geçen kullandıklarımın aynısı ama fiyatı 4-5 lira falan artmıştı. Bunların tanesinin fiyatı hepsi aynı çünkü aynı sayfada.
16.90'mış. Kesinlikle gereksiz bir para. Gidin D&R'a mükemmel güzellikte ve yine aynı markanın yeni sezon defterlerinden alın bence. Çünkü hem fiyatları daha uygun, sanırım 9 liraydı. Hem de daha güzeller bence renk açısından ve renk seçeneği açısından da aynı şekilde. Yani bunları almanıza çok da bir gerek yokmuş ama yani gittiğim AVM'de D&R olmadığı için direkt normal olarak Nezih'e gittim ve bunlar vardı. Bunları aldım. Şimdi ilk olarak bu Gıpta'nın bu arada bu defterler. Geçen yılda bunları kullanmıştım. Bu kareli mavi 72 yaprak defteri. Bunu matematik defteri olarak kullanacağım. Ondan sonra böyle yine yani hep defterlerin serisi aynı. Bir daha bir daha söylememe gerek yok. Bu da yine 72 yaprak kareli. Bunu da fen defteri yapacağım. Bunun rengini pek beğenmedim. Ama başka bir seçenek yoktu orada. Sonrasında bu sefer çizgililere geçeceğiz. Oo, birbirlerine girmişler, bir saniye. Evet, ayırdım. Bu yine çizgili 72 yaprak Türkçe defteri olacak. Ama rengi daha pembe görünüyor. Sen şöyle tutsam. Evet, rengi tam olarak bu. Bir tane de bu defter aldım. Bunun rengini aşırı beğendim. Yani karışmayacak olsa her ders için bu rengi alırdım. Çok mükemmel değil mi? Bu da yine çizgili 72 yaprak. Bunu da İnkılap defteri olarak kullanacağım. Çünkü bu bence tam bir İnkılap rengi. Ve evet, geçelim Nezih'ten son parçalarımıza. Sonra böyle bir şeffaf dosya aldım. Bulmuşken oradan almak istedim. Bu şekilde bayağı kaliteli bir şeye benziyor. Kopma falan olacağını düşünmüyorum. Bu şekilde yani bir çıtırtı dosya için fazla konuşmaya gerek yok diye düşünüyorum. Ve Nezih'ten son şeylerim. Evet, bu şekilde Stabilo Pen 68'ler. Şu rengini dışarıya çıkarıyorum çünkü bunu geçen yılki alışverişimde almıştım. Bu yılda çok beğendiğim için bu kalemleri şöyle odaklasın. Bu üç rengini aldım. Kesinlikle şu ikisi göründüğünden daha koyu yazıyorlar. Hatta hemen göstereyim size nasıl yazdıklarını. Renkleri de bu şekilde. Watsons'tan şöyle bir el dezenfektanı aldım. Sprey formunda. O yüzden gayet kullanışlı. Bu 100 mililitresi 13 liraydı diye hatırlıyorum. Bu şekilde bir dezenfektan aldım. Şimdi geçelim Şok, bim, A101 ve Migros'tan aldıklarıma. İlk olarak bir A101'i söyleyeyim, o aradan çıksın. A101'den sadece şöyle altılı separatörlü bir defter aldım A5 boyutunda. Bu A5 bir defterim hiç yoktu. Yani bir tane vardı, onu da bu yıl bitirdim. O yüzden böyle bir defter bence güzel olabilir. Sınav zamanı yanıma alırım sadece bunu. Ve hani kocaman bir defter taşımamış olurum. Çünkü geçen yıllarda hep böyle A4 boyutunda kalın bir separatörlü defter kullanıyordum. Her yılda aynısını almaya devam ediyordum. Ama bu yıl böyle minik bir şey almaya karar verdim. Her bir bölüm için 50'şer sayfa var. 4 kareli 2 çizgili. O yüzden bunu böyle çok beğenerek aldım. Fiyatını da hemen söyleyeyim sizlere.
Bunun fiyatı 10.95'miş. Gayet güzel olduğunu düşünüyorum. 150 yaprak ve separatörlü bir defter için bence güzel bir fiyat. Şimdi geçelim. Nereye geçelim? Şok'a geçelim, evet. Bu arada Şok'tan aldığım şeylerin fiyatlarını tam olarak hatırlamıyorum. Çünkü fişini kaybetmişim. O yüzden böyle ortalama bir fiyat söyleyeceğim sizlere. Hayır, ortalama bir fiyat niye söyleyeyim? Durun, Şok'un kataloğunu açarız, değil mi? Evet, şimdi teker teker fiyatlarını söyleyebileceğim bir yer buldum. İlk olarak defterden başlayayım. Bu yıl fazla defter aldım çünkü fazla özet çıkaracağımı düşünüyorum mantıken. Çünkü 8 oldum. Ve test çözmek kadar bir de bir şey yapmayı düşünüyorum. Soru defteri gibi bir şey. Böyle çıkabileceğini düşündüğüm soruları bir defterde toplamak istiyorum. O yüzden bir tane daha defter aldım bunun için. Bu Şok'un Rhino markası var ya, her yıl defterlerini sattığı. Onun 96 yaprak çizgili bir defterini almışım. Bunun fiyatı 6 lira olması lazım diye hatırlıyorum. Pardon, 7 liraymış. Bu şekilde plastik kapak. Tabii ki diğerleri kadar kaliteli değil ama öyle bir şey de beklememek lazım bence. Böyle şey, anladınız mı? Kağıt gibi ama plastik. Hani öyle düşünün. Bu şekilde bir defter aldım. Sonrasında ne gereği vardı diyebileceğim bir şey almışım ama fiyatı çok uygundur diye düşünüyorum. Böyle bir çıtı dosya almışım. Belki lazım olur. Hani illaki ihtiyaç olur dosya sonuçta. Bu şekilde flamingolu, koalalı bilmem neli bir böyle tropikal desenli bir çıtı dosya. 2 liraymış. Sonrasında Şok'tan daha minik ürünler kaldı geriye. Bu yine Şok'un kendi markasının şöyle bir setini aldım. 2 tane silgi ve bir tane de kalem tıraş. Kalem tıraş kullanmıyorum çünkü kalem tıraş kullanmamı gerektirecek bir kalem kullanmıyorum. Bu şekilde bir kalem tıraşı da vardı ama içinde. Bunu daha çok Ömer kullanır diye düşündüm. Sonrasında da şöyle iki tane silgisi var. Bunların o kadar kaliteli olacağını beklemiyordum açıkçası. Yani süper kaliteli değil. Ama fiyatına göre bence gayet güzel, böyle yedek olarak ya da arkadaşınız istediği zaman vermelik olarak kullanabilirsiniz diye düşündüm. Şimdi devam ediyoruz. Çünkü böyle yapınca renkleri koyulaşıyordu ama şu an koyulaşmadı. Heh. Evet, gerçek rengi bu, ışıktayken biraz parlıyor çünkü beyaz ışık kullandığım için renkleri bir tık daha açıyor. Bunu böyle iki sayfasını kullandım çünkü bu videoyu 6. çekişim olduğu için her seferinde kalemlerin renklerini göstermeye çalıştım. O yüzden iki sayfası dolu bunun. Bunun fiyatı 1.25 ya da 1.75 olması lazım. 2 liraymış <laughs> yine duru üst ve sallamaları. Sonrasında Şok'tan yine şöyle bir uçlu kalem ve ucu setini aldım. Güzel netler misin? Evet, netledi şu an. Bu şekilde bir deseni var. Bayılmadım ama kullanılır. Yazışı falan bence güzel. Böyle güzel güzel yazacağız. Bu şekilde. Bunun fiyatı 10 liraydı galiba. Ay, ucu da bu şekilde. Bunun bende pembesi vardı. Ama siyahı aşırı güzelmiş. Çok beğendim. Bunu büyük ihtimalle bu 12'li ama ben içine 70-80 tane sığdırdığım için bu bitince ya da direkt içine doldurarak bunu Normalde kullanacağım. Çünkü 12 tanesi hemen biter. Şöyle 5 tane tükenmez kalem seti aldım. Yine Faber-Castell'in. Benim odaklıyor şu an, kalemlerimi fazla anlayamadım. Evet, bu şekilde kalemler. Böyle deftere yazı yazarken falan güzel olabilir diye düşünüyorum. Çünkü arkaya geçirmiyorlar. Renklerini de şöyle gösterebilirim. Sonra şoktan son olarak böyle bir post-it aldım. Bu şekilde. Yine defterimle falan uyumlu olması için. Bunun fiyatı da 1.25 olması lazım. Şimdi geçiyorum Migros'a. Migros'tan zaten 3 parça bir şey aldım. 2 tane Faber-Castell'in en çok kullandığım fosforlu kaleminden aldım. Bunu tek başına hiçbir yerde bulamadığım için setli halini aldım. O yüzden biraz pahalıya patladı. 2 tanesi 17,5 liraydı bunların. Bu kadar pahalılaştıklarını bilmiyordum açıkçası. Bunu tekli almayı tercih ederdim. Çünkü yeşilini fazla kullanmam diye düşünüyorum. Ama bakın, hayatımda bunun kadar güzel, bunun kadar rengini iyi veren ve bunun kadar neon bir sarı görmedim. Rengini şöyle göstereyim. Yani fazla belli olmuyor olabilir ama kağıtta o kadar güzel ve o kadar parlak duruyor ki yani şöyle sayfaları gezdirseniz gözünüz kalır yani. O kadar parlak. Yeşili birazcık daha sarımsı yazıyor böyle. Tam koyu yeşil değil. Bu da güzel bir şey bence. Bir de böyle not çıkarması keyifli olur diye yüzlü bir kağıt seti aldım. İçinde sırasıyla pastel mavi, pastel yeşil, pastel sarı, pastel pembe ve bir tek siyah kalemin üstünde belli olabileceği bir kırmızı var. Bu ne alaka <laughs> anlamadım. Ama kullanılır ya, en kötü bir proje ödevinde falan kullanılır diye düşündüm. Bunları ilk defa aldım bu yıl. Fiyatını bu arada hiç hatırlamıyorum ama 10-15 lira civarı bir şeydir herhalde. Ama BİM'de daha uygun fiyatlısı vardı. Bakabilirsiniz. Ve geçelim hazır BİM demişken BİM'e ve galiba evet, son ürünlerimiz bunlar. İlk olarak küçükten başlayayım. Böyle bir Faber-Castell'in her yıl itinayla ve özenle aldığım silgileri. Ama bunları da yine bu yıl tekli bulamadım. O yüzden ikilisini almak daha mantıklı geldi. Ve bunların fiyatları da uygundu bu arada. 7,5 liraydı iki tanesi ve büyük boyu bu arada, yani orta boyu da değil. Gayet büyük boylar. O yüzden güzel geldi bana fiyatı. Devam. Sonra böyle bir keçeli kalem seti aldım. Ne gereği vardı? Şu gereği vardı. Yani tabii ki evde boyama yapacağımdan değil. Şöyle ki şimdi bunların renkleri ve uçları çok güzel. Ve bunları ben böyle büyük büyük kağıtlara, böyle A3'e falan özet çıkarabilirim diye düşündüm. Ve bunlarla çok zevkli olur. Ve çok da uygun fiyatlardı. Bu arada Ömer için de aldım biraz. 12 tanesi 15 liraydı. Uçları bu şekilde.
Uçları bu şekilde, çok beğendim. Bu yüzden almak istedim. Hafif fırça uçlu gibiler. Bunu sadece ne özet çıkarırken yazması keyifli olsun diye aldım. Ayrıca çok da tatlı. Kimse laf etmesin de bu arada. Böyle bir defter daha aldım. Bu da bu arada son parçamızdı. Şu an ışığım yansıyor. Bir saniye şöyle tutayım, açılı. Böyle bunun bir değişik modelini de geçen yıl almıştım ama onu bu yıl satışa sunmamışlar. Bu içlerindeki bence en güzel deseni. Bu şekilde. Bunun zaten içini biliyorum ama bir tane de size göstereyim. Şöyle mesela. İçi kareli. Yani buna her ders not alabilirsiniz. Bu arada sayfaların şöyle renklere ayrılıyor. Bu yüzden isterseniz 3 ders ya da 3 konu olarak da ayırabilirsiniz. Tek eksi özelliği böyle sayfaları bir süre kullandıktan sonra yanlara falan gidiyor. O yüzden kopabiliyor. Ama bence çok güzel bir blok not mu deniyor bunlara? Sert kapaklı bir defter işte. Bunun da fiyatı 12,5 liraymış. Bence hem sayfa kalitesine göre hem yaprak sayısına göre 140 yaprak bu. Ve de desenine göre bence gayet mantıklı bir fiyat. Ve evet, bu video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like butonuna basmayı ve lütfen ama lütfen <laughs> kanalıma abone olmayı unutmayın. Unutmadığınızı zaten biliyorum ama ben yine de bir hatırlatayım dedim. Çünkü ne yaptık? Şu an bakın buradan abone olduk. Zile de basın istiyorsanız bildirim gelir. Evet, diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.